Herkese selam. Merhaba canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gününüz, gününüz güzel geçmiştir. Sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben yine karşınızdayım. Artık ev yemeklerine başladık, yapıyorum. Farkındaysanız. Yavaş yavaş. Bugünkü menüde şöyle söyleyeyim. Sayayım içindekileri: kıvırcık, salatalık, biber. Ben domates koymuyorum. Domates yakış, yakıştırmıyorum e, kıvırcık salatasına. Üstüne de şu şalgam e, turp var ya, ondan yaptım. Çok lezzetli. Pul biber, sirke, limon. Efsane tadı oldu. Bunu servise koymayacağım. Böyle yiyeceğim ama siz yabancı değilsiniz. Sorun değil. Yoğurdum var. İçli köfte gördüğünüz gibi. Bakın. Elde yapılmış, ona göre baştan söyleyeyim. Sonra dışarıdan falan demeyin. Sarma. Öyle hep beraber afiyetle yiyelim. Hem de dedikodu yapalım. Yok be, dedikodu yapmayalım. Dedikodu yapmak çok günah. Gıybet günah. Ne yapalım? Konuşalım, muhabbet edelim. Dört gündür, beş, dördüncü günüm bugün video atmıyordum. Video at, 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 at diyorsunuz. Beğeniler biraz sanki düştü. Moralim bozuluyor. Lütfen videoya başlamadan önce lütfen önce beğeni tuşuna basarsak sevinirim. Sizlerden rica ediyorum. Şu terlikleri de çıkartayım. Ayaklarım yandı resmen. Bugün bir rüzgar var ama nem de gibi bir şey var. Yanıyorum bildiğiniz. Lütfen dediğim gibi önce beğeni, sonra takip butonuna birer tane de benim için yorum bırakırsanız sevinirim. Teşekkür atanlar da var. Allah razı olsun. Teşekkür atmayı da unutmayın ya. Lütfen atın artık. Hadi başlayalım Bismillah diyerekten. Şu içli köfteyi ısırdım, tadına baktım. Çok güzel. İnanılmaz. Bu arada bu Siirt usulü. Haberiniz olsun. Hmm. Bu salatayı tek başıma yiyeceğim için kalsa da sorun yok. Kendim daha sonra yerim. O yüzden servise koymaya gerek yok. Hatta bu gece biter bu. Bitiririm ben bunu. Aman Allah'ım. Neydi benim günahım? Çok güzel yapmışız.
Kız kaç gündür bamya yapacağım. <laughs> Ki yaptım ama videosunu çekemedim bir türlü. Kısmet olmadı. Taze fasulye de aldım. Onu da yapacaktım. Fasulye dibesi mi diblesi mi diye bir şey var. Ondan yapacaktım. O da kısmet olmadı ama e, taze fasulyem duruyor dolapta. Herhalde yaparım. Hmm. Ha, bu arada içinde maydanoz da var, unutmuşum. İçine iki tane limon sıktım resmen. Normalde bana da limon sıkılıyor ama bu zaten limonlu, bu da limonlu olmasın. Hmm. Yapmışım ya yine. Döktürmüşüm. Şu şalgam var ya. İnanılmaz ya. Ben onu ilk turşu zannetmiştim. Geldiğimde şalgammış. Bak şu. Bu arada pancar değil yani şey tur, havuç, mor havuçlar var ya onlardan. Hmm. Ev turu, ev turu, ev turu. Yakında o da geliyor. Eksiklerim vardı birkaç tane, onları aldım. Onlar bitti. Ondan sonra ev turu yapacağız. Birkaç eksiğim vardı. O yüzden. Anca yapacak bir şey yok. Anca kendimi düzeltiyorum. Kız karşıdan bir ışık geldi, o ne anlamadım. Aziz Allah. Hmm. Bu gece bu salata kalmaz, biter. Kalsa da burada akşama geceye bitiririm.
<clears throat> Çok az sirke de koydum ki bu aralar herkes hasta oluyor. Aman dikkat edin. Kime sorsam hasta. Yarın ben de hastanedeyim Bakırköy Sadi Konuk'ta. Başım ağrıyor diyor. Gideyim bakayım ne çıkacak. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Ama hemen çıkmıyor galiba değil mi? Film bilim çekecekler büyük ihtimalle. Hmm. Oy. Hmm. Şimdi içimden bir ses diyor şimdi herkes salata yapacak. Salataya koşacak. Bunun arkasından sonra mis gibi bir çay yaparım yine. Yorgunluk çayı. Yorgunluk kahvesi değil mi? Yorgunluk çayı. Bugün yine hep koşturmayla geçti ayol. Bak sakın bana kilo aldınız demeyin. Şu çok bol. Aşırı. Şöyle düşünün. Çok bol bu. Kilo milo almadım da yani bir herhalde bir, bir iki kilo almışımdır ama. Emin olabilirsiniz. bir iki kilo kesin almışımdır. Hmm. Bu içinde biber de var. Pardon unuttum. Normal biber de var. Biraz acılı.
<clears throat> Kıvırcık salatasına bak sirke nasıl yaktı boğazımı. Domates koymayın. Gerçekten tadını bozuyor. Domates sulandırıyor, ben sevmiyorum. Kıvırcık salatasına da yakıştırmıyorum. Hmm. Ben sadece, <clears throat> sadece salata yesem de olurmuş. Hmm. Yandım. Ama güzel. Hmm. Bir yandan o sirkenin sertliği, bir yandan acı biberin acılığı, turşunun ekşiliği, yani şalgamın ekşiliği, limonun aynı şekilde ekşiliği, hepsi bir arada. Ay, mayhoş oldum bir anda. Ah, vallahi şükürler olsun. Bana bu aralar diyorlar iştahlı yemiyorsun. Kız tam tersi, tam iştahlı yiyorum. Ne iştahlıyım, daha ne yiyeyim? on dakika boyunca yemek yiyorum. on bir dakika pardon. Hiç durmadan. Of. Ay şükürler olsun Rabbime. Bugün de doydum. Doyduk. Videoları uzun istiyorsunuz ama dediğim gibi YouTube'un eee, şeyi maalesef çok uzun videoları şey yapmıyor, izlettirmiyor. Bunu anladık. Bunu çözdük. Sonra birkaç tane arkadaşıma da sordum. Gerçekten öyleymiş. Yani isterim ki belki artık bilmiyorum, belki günde belki bir şey yapabiliriz. Artık her gün veya veya günde iki tane video çevirebiliriz. Beklemede kalın, değişebilir, konsept değişebilir. Yemek konsepti değil ama daha fazla atabiliriz.
Daha da uzun sürebilir. Biraz daha bir yüz bin takipçi olsak, bir yüz bin takipçi olsam o plaketimi alsam, bir geçse elime, videoları yükselteceğiz. Ama daha olamadık bir türlü. Olmamız lazım. Niye büyümüyoruz anlamadım. Zamanla diye düşünüyorum. Bakalım. <sighs> Öyle. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hadi siz de yemeğinizi eğer yediyseniz kalkın. Şöyle mis gibi şöyle bir çay koyun. Oturun şu koltukta köşesine mis gibi için afiyetle. Belki bunun arkasından bir çay şey, çekirdek yapabilirim. Çekirdeğim de var. Çekirdek de aldım. Çitlerim iyi çitlerim. Çek ne zamandır canım çekirdek de çekiyor bu arada. Onları yiyeyim bari. <clears throat> Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Kocaman kocaman. Oh. Öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. İyi geceler. Görüşmek üzere.